Türkiye'de tapu sahibi olmak, yani mülkiyet hakkı hepimiz için çok kıymetli, değil mi? Peki ya o tapu kaydı, hani elinizdeki o belge, gerçeği tam yansıtmıyorsa?
Hmm.
İşte o zaman işler biraz karmaşıklaşıyor ve tapu iptali ve tescil davaları dediğimiz konu gündeme geliyor.
Aynen.
Bugün elimizdeki kaynaklar genelde hukuki metinler, yargı kararları, makaleler, biraz teknik olacak belki ama amacımız bu. İlk bakışta karışık görünen davaların özünü, yani tapudaki bir hatanın, bir yanlışlığın nasıl düzeltilebileceğini sizin için biraz daha anlaşılır hale getirmek.
Kesinlikle. Yani işin özü şu, tapu sicilinde yolsuz dediğimiz bir kayıt var. Yani hukuka aykırı, geçersiz bir temele dayanan bir kayıt.
Yolsuz tescil.
Evet, yolsuz tescil. İşte bu kaydın düzeltilip mülkün asıl gerçek hak sahibine nasıl döneceğini konuşacağız. Şey gibi düşünün, tapu kaydı mülkün kimliği, kimlikte ciddi bir hata varsa düzeltilmesi gerekir. Veya geçersiz bir sebebe dayanan tescil yolsuzdur ve düzeltilmesi gerekir diyor. Bu mesela ehliyetsizlik olabilir, sahte bir vekaletname olabilir, tapu memurunun hatası olabilir, birçok sebebi olabilir.
Anladım. Yani temel mesele tapudaki bilginin gerçek hukuki durumla örtüşmemesi. Peki bu düzeltme hep aynı şekilde mi yapılıyor? Yani tek bir dava türü mü var yoksa farklı yollar mı mevcut? Kaynaklarda iki ayrı şeyden bahsediliyor gibi geldi bana.
Çok doğru bir nokta. Uygulamada bunlar sıkça karıştırılıyor ama aslında temelde iki farklı dava yapısı var. İlki Medeni Kanun madde 716'da düzenlenen tescile zorlama davası.
Tescile zorlama.
Evet, bu daha çok kişisel bir hakka dayanır. Yani mesela bir taşınmaz satış vaadi sözleşmesi yaptınız veya kat karşılığı inşaat sözleşmesi var ortada.
Anladım. Bir sözleşme var ama karşı taraf tapuyu vermiyor.
Aynen öyle. Karşı taraf yükümlülüğünü yerine getirmiyor, tapuyu devretmiyor. İşte o zaman mahkemeye gidip bu kişiyi tescile zorla diyorsunuz. Mahkeme kararı burada kurucu nitelikte, yani mülkiyeti o karar size geçiriyor ve bunun belli bir zaman aşım süresi var, 10 yıla kadar çıkabiliyor genelde.
Yani mahkeme yeni bir hukuki durum yaratıyor bu davayla. Peki ya öteki dava türü?
Diğeri ise Medeni Kanun 1025. maddede yer alan sicilin düzeltilmesi davası. Burada durum daha farklı. Siz zaten mülkiyet hakkına sahip olduğunuzu iddia ediyorsunuz.
Yani hak zaten bende diyorsunuz.
Evet, bu mülk zaten benim ama tapudaki kayıt yanlış, yolsuz diyorsunuz.
Bu dava doğrudan mülkiyet hakkına yani ayni hakka dayanır, kişisel bir hak talebi değil. Bu yüzden de genelde zaman aşımına tabi değildir.
Bu çok önemli bir fark.
Kesinlikle işte bu iki davayı karıştırmak, mesela sicilin düzeltilmesi gereken bir durumda tescile zorlama istemek ya da dava sırasında tapuya yanlış şerhler koydurmaya çalışmak. Hani uygulamada bazen davalıdır şerhi isteniyor ama bunun kanuni bir dayanağı yok TMK 1010 ve 1011'deki şerhler dışında. Bunlar ciddi hak kayıplarına yol açabiliyor.
Anlıyorum. Doğru hukuki yolu seçmek ve doğru taleplerde bulunmak kritik yani. Peki, şimdi biraz daha pratiğe inelim. En sık hangi sebeplerle açılıyor bu davalar? Kaynaklarda bazıları çok öne çıkıyor.
Evet, bazıları gerçekten çok yaygın. Mesela listenin başında muris muvazaası var. Yani halk arasındaki adıyla mirastan mal kaçırma.
Aa, evet, bunu çok duyuyoruz.
Çok sık rastlanır. Miras bırakan vefatından önce bazı mirasçılarından mal kaçırmak için aslında bağışladığı bir gayrimenkulü tapuda sanki satmış gibi gösteriyor.
Sırf diğer mirasçılar hak alamasın diye.
Aynen öyle. İşin ilginç yanı bu davayı açmak için mirasçının saklı pay sahibi olması bile gerekmiyor ve kural olarak bir zaman aşımı süresi de yok. Yani olaydan yıllar sonra bile bu durum ispatlanıp tapu iptal ettirilebilir.
Vay canına, zaman aşımı olmaması durumu epey farklı kılıyor tabii. Başka neler var sık görülen?
Vekaletin kötüye kullanılması da maalesef sık karşılaşılan bir durum. Birine güvenip vekalet veriyorsunuz ama o kişi aldığı yetkiyi sizin zararınıza, belki de kendi çıkarına kullanıyor.
Mesela evi satma yetkisi veriyorsunuz ama çok ucuza satıyor gibi mi?
Olabilir ya da kendine veya bir yakınına devrediyor olabilir. Burada vekilin borçlar kanunundaki özen ve sadakat borcuna aykırı davranması esastır. Vekalet veren kişi dava açabilir. Ama burada kritik bir nokta daha var. İyi niyetli üçüncü kişi durumu.
Yani.
Yani vekilin yetkisini kötüye kullandığını bilmeden tapudaki kayda güvenerek o mülkü satın alan kişi. İşte Medeni Kanunumuz 1023. maddesi diyor ki, eğer bu üçüncü kişi gerçekten iyi niyetliyse, yani durumu bilmiyorsa ve bilebilecek durumda değilse, onun bu kazanımı korunur, tapu iptal edilmeyebilir.
O zaman vekalet veren mağdur oluyor ama.
Evet, o zaman vekalet veren ancak vekile karşı tazminat davası açabiliyor belki ama mülkü geri alamayabiliyor. Bu, TMK 1023'ün tapu siciline güveni koruma amacı taşıyan önemli bir prensibi. Denge hassas.
Anladım. Bir de kaynaklarda inanç sözleşmesi diye bir şeyden bahsediliyor. O nedir tam olarak?
Evet, inanç sözleşmesi de dava sebebi olabiliyor. Şöyle bir durum, siz bir malınızı, mesela bir evinizi teminat göstermek amacıyla veya yönetilmesi için geçici olarak bir başkasına devrediyorsunuz. Aranızdaki anlaşma şu, belirlenen koşul gerçekleşince veya süre dolunca o kişi malı size geri iade edecek.
Ama etmiyor.
İşte etmezse o zaman inançlı işlem nedeniyle tapu iptali ve tescil davası açıyorsunuz.
Burada ispat biraz önemli. Yargıtay'ın çok eski ama hala uygulanan bir içtihadı birleştirme kararı var, 1947 tarihli. Genelde yazılı delil arıyor ama banka dekontu, yazışmalar gibi belgeler, delil başlangıcı kabul edilip tanık dinletilmesi gibi yollarla da ispat mümkün olabiliyor. Bunun için Borçlar Kanunu gereği 10 yıllık bir zaman aşımı süresi işliyor genelde.
Başka sebepler de var mı kısaca değinebileceğimiz?
Tabii, mesela kişinin işlem yaparken hukuki ehliyetinin olmaması, akıl sağlığı yerinde değilken satış yapması gibi, aile konutu olarak kullanılan bir evin diğer eşin rızası olmadan devredilmesi, MK 194, ya da tam tersi tapusuz bir taşınmazın çok uzun yıllar boyunca nizasız ve aralıksız kullanılmasıyla mülkiyetin kazanılması, TMK 713 gibi durumlarda tapu tescil veya iptal davasına konu olabiliyor.
Anlaşıldı. Peki diyelim ki böyle bir dava açmak gerekiyor. Kime karşı açacağız bu davayı? Hangi mahkemede ve yani ne kadar sürer bu işler genelde?
Dava, tapu kaydında haksız şekilde malik olarak görünen kişiye karşı açılır. Eğer o kişi hayatta değilse, onun mirasçılarına karşı açılması gerekiyor. Yetkili mahkeme ise her zaman taşınmazın bulunduğu yerdeki Asliye Hukuk Mahkemesi'dir.
Süreç nasıl işliyor? Uzun mu?
Maalesef biraz uzun sürebiliyor. Çünkü deliller toplanacak, belki keşif yapılacak, bilirkişi incelemesi istenecek. Yani ilk derece mahkemesinde ortalama 1-2 yıl sürmesi beklenebilir. Ama tabii buna bir de itiraz edilirse istinaf, sonra Yargıtay yani temyiz aşamaları eklenebiliyor. O zaman süreç 5-6 yıla, hatta bazen daha da uzayabiliyor maalesef.
O kadar uzun sürerken mülkün başkasına satılma riski de var tabii.
Çok önemli. Yani dava sonuçlanana kadar o taşınmazın üçüncü kişilere devrinin engellenmesi için tapuya bir şerh konulması. Bunun için de tabii Hukuk Muhakemeleri Kanunu'ndaki HMK 389 şartların, yani yaklaşık ispat gibi durumların mahkemece değerlendirilmesi gerekiyor.
Çok net anlaşıldı. Görünen o ki tapu iptali ve tescil davaları mülkiyet hakkımızı korumak için gerçekten çok kritik mekanizmalar. Ama kendi içinde de işte bu tescile zorlama ve sicilin düzeltilmesi gibi farklı türleri, zaman aşımı gibi, iyi niyetli üçüncü kişinin durumu gibi dikkat edilmesi gereken pek çok detayı barındırıyor. Özellikle de bu mirastan mal kaçırma, vekaletin kötüye kullanılması gibi durumlar pratikte çok öne çıkıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Şöyle bir son düşünceyle bitirebiliriz belki de. Bu davaların ne kadar uzun sürebildiğini ve bazen de tapuya güvenen iyi niyetli kişilerin kazanımlarının kanun tarafından korunduğunu, TMK 1023, Göz önüne aldığımızda acaba bir gayrimenkul alırken ne kadar derinlemesine bir araştırma yapmalıyız? Hatta belki de sadece alırken değil, kendi mevcut tapu kayıtlarımızı bile ara sıra kontrol etmek, hani bir yanlışlık var mı diye bakmak ne kadar önemli hale geliyor. Bu sanırım hepimizin üzerinde biraz düşünmesi gereken bir soru.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bu değerli bilgiler ve bu derinlemesine sohbet için çok teşekkürler. Umarız dinleyicilerimiz için de aydınlatıcı olmuştur.